Belçika'da hükümetin planladığı tasarruf tedbirlerine karşı sendikalar, Mart ve Nisan aylarında ülke genelinde grev ve protestolar düzenleyecek. Grevler, kamu hizmetlerinde büyük aksamalara yol açması beklenen önemli eylemlerle şekillenecek. 18 Mart'ta Belçika genelinde yapılacak ilk büyük grev, hükümetin tasarruf planlarına karşı tepki olarak düzenlenecek. Sendikalar, ülke çapında çok sayıda eylem gerçekleştireceklerini duyurdu. 31 Mart'ta sosyalist sendikaların düzenleyeceği demiryolu grevi, kamu hizmetlerinde büyük aksamalar yaratacak. Grev sırasında, sanayi bölgelerinde işçi girişlerinde grev çadırları kurulması ve yolların kapatılması bekleniyor. Sendika 23-28 Mart tarihleri arasında tren kondüktörleri ve trenlerdeki kontrol görevlilerinin greve gideceğini duyurdu. Ayrıca, işçilerin çalışma koşullarını protesto etmek amacıyla, Nisan ve Haziran ayları arasında her ay 4 günlük bölgesel grevler planlanıyor. Grevlerin detayları, sendikaların hükümet yetkilileriyle süren görüşmelerine göre şekillenecek. Nisan ayında demiryollarında yapılacak 4 günlük bölgesel grevler, hükümetin talepleri kabul etmemesi halinde daha büyük çaplı eylemlerle devam edecek. Sendikalar, hükümetin adım atmaması halinde protestoları genişletme tehdidinde bulundu.